Selamünaleyküm arkadaşlar. Öz Brothers kanalına hoş geldiniz. Ben Özenç. Bugün Mid'de Ahri oynayacağız. Ben, bana eşlik eden Don Serginho, Mustafa, benim kardeşim, benim canım ciğerim. O da botta Cahit oynayacak.
Yine kanserleneceğiz.
Aynen. Timo'muz var çünkü. Müthiş Timo. Bak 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 mide geliyor. Evet. Çok güzel bir atlayış. Evet döneldi, tamam. Çok iyi.
Bu kadar da yapmalı herhalde ya yavrum.
Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Dünyayı kasıp kavuran bir virüs var. Yenisi daha yeni çıkmış. Yani onun da ismini tam bilmiyorum ama Çin'de gene bitmiyor tabii ki de. İnşallah bir sıkıntınız yoktur. Biz evlerde tıkılı kaldık. Evde kalın. Kesinlikle dışarı çıkmayın. Bir kişi bile hani çıkmaması dört yüz insana bulaşmasını engelliyor. Ondan dolayı kimin taşıyıcı olduğunu da bilemiyorsunuz. Evde kalın. Mümkün olmadığınca çıkmayın. Böyle biraz dürtelim. Şimdi bana yazacak. Ayıp değil mi diyecek. Bak görüyorsunuz. Affetmem. Sen bir şöyle bir dürtül de. Ben sana şöyle dürtmeyi oynuyorum. Bilerek dürtüyorum ki biraz daha küfür yiyeyim. Yani nereye kaçacağım?
Niye küfür ediyor hala onu anlamadım. Güzel abi. Kudurmaya devam.
Yani aynen öyle. Birden attım ki o da sıçrasına refleks veremesin diye. Tabii ki de veremedi. Burada pro oyuncu var. Başarılı. Bir dakikanızı ayırıp aşağıdan like atar mısınız? Şimdiden teşekkür ediyorum. Beğeniler bizim için çok önemli. Lütfen beğeni atınız. Şöyle bileklerimi de sıvayım ki adamın biraz daha içinden geçelim.
Galiba
Mustafa vurduruyor, görüyorsunuz.
ben çok kötü bir oyuncuyum.
Mit yok. Mit yok.
Çıldıracağım ya. Karşı e, A D C de kötü bir karar verdi. Base atladı benim gibi enayi.
Kanka ben bir gene kestim. Gene çok iyiyim.
Güzel kanka.
Gene iyiyim. Gene iyiyim. Gene akıyorum. Ben bu oyunu oynuyorum.
Yapıyorsun bu işi. Niye çıkmış? Yok muydu anne zaten? Allah Allah. İlk defa mı duydun anne? Öyle mi?
Neyi ilk defa duymuş?
Uzaktan kumandalı televizyon çıkmış. <laughs> Ne alaka ya?
Hadi. Ya. Çok kötü oynadım. Leş. Kanka adamın sıçrası yok. Yazmak istemiyorum ama yazacağım.
Yazma yazma.
Burada bununla kapışıyoruz hep. Bak bak.
Ne oldu?
Bu bana tutuştur attı, gördün mü? Aslan. Burası yok.
Abi bize yine gank atan yok ya. Dümdüz oynuyoruz lane'de.
Geliyorum ben kanka. Bura yok. Çok güzel yakaladı. Geldim kanka.
Kanka totem var orada. Ay öldük kanka biz. Giremeyiz. Vallahi giremeyiz. Totem var bu arada, haberin olsun.
Lan uzaklaşmak için adamdan sıçra attım. Adam içime giriyor hala, gördün mü?
Olur kanka öyle şeyler. <laughs> O yedi.
Devam.
Devam ki.
Kanka burayı açar mıyız?
Açtık zaten burayı. Aha, Eko alır mı orayı bilmiyorum. Ulti attım lan, bu görmedi.
Alsın alsın. Vallahi atamadı herhalde. Ama atacak gibi. Tut lan şunu.
Vallahi adam önüme, önüme şey attı.
Ekko burada.
Hmm, çık çık. Bu tarafa doğru gidiyorum ben. Üstüne atlar o kaçar. Bota ben mi gidiyorum sen gitmedin.
Sen git sen.
Biz ya eksik oynuyoruz ha sürekli oyun, haberin olsun.
Biz alırız, gel gel.
Doğru, şey Malphite var.
Devam devam. Ben öpücüğü tutuyorum.
Ben de şifa elimde bekliyorum.
Oo, çık çık çık. Gitme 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 kanka. Gitme, hiç gerek yok. Gel buraya doğru. Ben bir daha tuttururum öpücüğü, gel. Çık geri.
İyi salak boşa attı. Şunu kes önce.
Devam devam. Ben ev, şeydeyim.
Tamam öldü o. Ezreal'i mi kovaladın sen?
Aynen, ben Ezreal'ı kovaladım.
İyi güzel.
Yoksa hasar çıkaracaktı kanka.
Mal
Burayı alırız bence. Ne diyorsun?
aldık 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 lan aldık. İtemez ki.
Gel red'i al bunun. Red'i varsa red'ine çök.
Gel gel şuraya niye vurmuyoruz?
Kanka adamlar doğdu ya.
Salak ya.
Ben B'ye dönüyorum.
Evet, ben de şuraya gideyim abi.
Ee, şimdi Rabadon'a gideceğiz. Çünkü Rabadon'a gitmemiz lazım. Hasarımız fazla çıkmıyor. Bu itemleri, bu üç itemi içtiği falan neden çıktınız dersen Morellico ve e, Luden'i. Mundo'yu eritemiyordum. Gördüğünüz gibi vuramıyordum. Şimdi Mundo'ya vurduğum yerde güller, çiçekler, artık laleler ne varsa açacak yani.
Git Blue'yu al kanka. Helal la, çok da kötü değilmiş ya. Ben ondan sonra ne alsam ya? Şunu mu tamamlasam? Bunu tamamlayalım. Bunu tamamlayalım bakalım. Birazcık vuralım şeye. Abi yapma. Abi atma sopunu denize, sigaranı, neyse.
Evet.
Öldü ki ya. Ne yapayım hadi saldık. Neyse, en azından çok ölmemiş.
Aha, alırsın. Şimdi her yerden farm almaya çalışıyorum ki şöyle Ekko'lu olan e, o farm farkını da kapatmak çok önemli. Solo'ya gidiyorum kanka. Solo adam açacak galiba.
Tamam, yo yo, bota gel, bota gel. Şeye gel gel.
Solo'yu açacak. Solo açılacak ama.
Bilmiyorum. Yo, T P attırdık ona. T P attırdık ona. Geri gel, geri gel, geri gel. Tamam, T P attırdık ona. Bence iyi, bence iyi. Ama o alacak işte, sıkıntısı orada.
Bırak alsın, bırak alsın, bırak alsın.
Heh, işte böyle bir sıkıntımız var ya. Böyle bir sıkıntımız var abi. Ne yapayım ki? Tek attı herif ya.
Kanka ikimiz yan yana yakalanınca orada çok sütun yedik ya.
Neyse, olur böyle şeyler. Basıyoruz
Kanka ben öpücük tutturdum adama.
mu lan? Olmuş demek ki.
Devam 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 kesersin. Öldü mü?
Hı. Öbürüne tek geldi. Bastık ama olmadı.
Orada kötü oynadım gençler, kusura bakmayın. Ee, yanlış yaptım. Bir de sıçrayla girmem. O daha yanlıştı.
Evet. Yapacak bir şey yok. Bu arada gene like istiyorum ki bizim için like'lar çok önemli. Mustafa benim için like ister misin kardeşim?
Bize bir like atın arkadaşlar.
Mustafa için. Koca yüreği için bir like istiyoruz. <laughs>
Lanet olsun. Okul okumuyoruz bari like atın.
Çocuklar evde aç aç.
Vallahi. Evde bomboş duruyor orada şimdi Ankara'da.
Alınacak şimdi bir şey de yok ki. Bütün her şeyi sömürmüşler. Farm da alamıyoruz.
Vallahi ben sö- ben sömürüyorum vallahi.
Haydi.
Aman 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 hocam, ben cıvalı kuşak almaya gidiyorum. Çok şeylik yapamıyormuşuz. Aldık. Yanımızdan geçti. Abi yapmayın. Ben siz T F yapmayın. Çok iyi.
Oo çok güzel.
Çok iyi oğlum. Oğlum o ne?
Bırak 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 bırak. Ne yapıyorsun? Değmez ki ona hareket yapmaya. Gel şuraya.
Ama bu var. Bu var.
Gel abi.
Umut.
Bence alırız. Ne diyorsun? Gel gel temiz.
Ben de alırız. Ben de alırız. Şimdi.
Kanka tut, tut, tutulanı indir. Tutulanı indir. Geri.
Gel oğlum istersen. Sen de öl.
Çok güzel. Devam devam devam.
Ya burada aman ölmeyelim lan.
Sen solaya çıksana kanka. Aa, çıkamazsın tamam.
Şuraya al kanka, yardım edin.
Ben burayı ittiriyorum. Onlar bana dönecek. Bana dönecek bana.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Kanka ben hiç gelmeyeceğim size. Ben burayı açarım. Buradan yararım. Ben buradan yararım. Siz tutun orayı. Tutun orayı. Tutun tutun tutun. Tamam oyun biter. G G. Kanka base döndürme yeter.
Yo yo döndürme. Ananı satayım.
Hmm, geber ya. Sen neye uğraştırıyorsun ki beni?
Güzel, güzel. Üf, abi niye solo carry'liyoruz şu oyunları ya? Allah. Neden bu kadar iyiyiz ya?
Çok güzel oynadı. Yani daha doğrusu hani Mustafa taşıdı. Ben e, ona destek verdim ama.
Adam başladı burada, gördün mü?
E, gördüm.
Botta. E, kayıtladı, efsane kayıtladı orayı.
Zaten bilerek senin döndürmeyeceğini anladığım için devam ettim ben. Yoksa gelsem zaten gene orayı kazanırdık büyük ihtimalle. Şimdi ben size hasarları da göstereyim arkadaşlar.
Herkes sana şey yaptı.
Aynen. Hasarları da göstereyim. Ulan ona rağmen Teemo daha çok vurmuş. <laughs>
Yok lan, sen daha vurmadın mı şimdi? O ne vurmuş.
Hayır, Teemo vurmuş.
elli sekiz K vurmuş boş herif.
Arkadaşlar eğer gerçekten beğendiyseniz, beğenmediyseniz atmayın ama gerçekten beğendiyseniz bir like atıp veya arkadaşlarınıza önerirseniz yorum bizim için çok önemli.
Beğenin, beğenin.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. See you later.